Herkese merhabalar, ben Cansu, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük gün, saçlarımı kestiriyorum. Kuaföre geldik. Bakalım sonuçlar nasıl olacak, ben de çok heyecanlıyım. O zaman beraber kuaföre doğru yola çıkıyoruz.
Şu an şokta çünkü saçlar eline verildi. Alacağım. Ama bak, ama bakar mısın Allah aşkına? Şu, bir şunun, bir şunun duruşuna, bir şunun güzelliğine bak. Bir de şunu buraya ekleyeyim, bir de buna bak yani. Hangisi güzel? Tabii ki böyle daha güzel. Ama kat kesinlikle yapmayacağım. İstesen de yapmayacağım. Bir de önüne doğru bir tık uzun yapacağım.
Daha yakışıyor diyorlar bana ama bol kesim.
Senin söylediğin o, o şeyde mesela modeli öyle ama onun için buraya kadar kesmek lazım Cansu. Onun için erken. Ona ben de evet, ona ben de şimdi cesaret edemem.
Çünkü arkası uzun kalsa çirkin durur.
Ama şey yapacağım. O öne o meyili vereceğim yani. Kesiyorum. Kesiyorum.
Ha, hakikaten saçım uzun gibi duruyor.
Bu kadar kesiyorum.
Evet, kesebilirsin.
Buyur. Güle güle kullan. Ettim yani.
Adı neydi?
Anne, kız.
Annesi.
Annesi. <laughs> Çekilecek
Önümüzden çıkar mısın?
Kadrajdan çekil.
Çek, çekilecek misin onu?
Kapattım ben Can.
Kameradan görünüyor.
Hayır. Evet. Daha güzel böyle. Sene daha moda bunlar. Küt saçlar, küt saçlar. Ya kat bir saç da olmaz kısalarda. Dümdüz saçı var zaten.
Boyun kırıyor
Kat yaptım mı e, merdiven merdiven izler.
Uçlarını diyor. Uçlarını diyor.
Ben halledeceğim, merak etme. Daha bitmedi, yine kesiyorum. Tabii tabii düzeltirim ablacığım. Tamam, hoşça kal.
Geri at şunu bir de böyle.
Tebrik ediyorum.
Harikasın.
Muhteşem bir... Vallahi muhteşem oldu ya.
Çok hoş. Yani bu saç boyu çok kaliteli duruyor yani insanda.
Evet. Evet. Şimdi saç kesimimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi muhteşem bir saç kesimi.
Çok yakıştı.
Reyhancığım, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Videomuzu çeken arkadaşımız. Teşekkür ediyorum kendisine.
Rica ederim.
Evet, saçlarımın mimarı Şenol Bey muhteşem eseri yarattı gördüğünüz
Kahve fincanı elimde. Beni de çaycı olarak çeker misin?
Bu güzelliğe bu saç.
gibi. Çok muhteşem. Çok çok teşekkür ederim kendisine.
Çok mersi. Biz teşekkür ederiz.
Sarıyer Emlak Konutları sitesine geliyorsunuz. Deniz Kuaförü buluyorsunuz Şenol Bey'i.
Her bayan buradan geçecektir.
Niye beni hiç çekmiyorsun? <laughs> Ben burada
<laughs>
Mutlaka gelip <laughs>
çalışan değil miyim? Niye beni hiç çekmiyorsun?
Şenol Bey'i buluyorsunuz ve saçlarınız artık onlara emanet. Muhteşem işler yaratıyorlar. Mutlaka gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye.